Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle bir yazı kuralıyla başlayacağız. Bu kursta ne göreceğiz? Bu kurs bitiminde şu olacak. Kendimizi ifade edebileceğimiz kadar, hatta biriyle çay sohbeti edebileceğimiz kadar Arapça öğrenmiş olacağız. Ama bunu öğrenebilmek için ilk kuralımız yazabilmek. Yazamazsak çoğu şeyi unutmak zorunda kalırız. O yüzden şunu demek istiyorum. Öncelikle bazı yazı kurallarını, temel yazı kurallarını öğrenmeliyiz ki bunlar çok basit şeyler. Yazı yazmak için genelde sağa yatık bir şekilde yapmalıyız. Gördüğünüz gibi şuradaki harflerimiz sağa yatık bir şekilde duruyor. Gördüğünüz gibi buradaki elif sağa yatık, B sağa yatık bir şekilde ki bu bizim hızlı yazmamızı sağlayacak. Başka bir kuralımız, Arapçada 6 harf birbirine bitişmiyor. Diğer bütün harfler birbirine bitişir. Gördüğünüz gibi dal, zel, r, z, vav ve elif harfi, bu 6 harf birbirine bitişmez arkadaşlar. Kendisinden sonra gelen harfe bitişmez. Diğer harflerin tamamı kendisinden sonra gelen harfe bitişir. Mesela burada B harfini görüyorsunuz. Kendisinden sonra gelen elife bitişmiş fakat elif harfi kendisinden sonra gelen B'ye bitişmemiş. Bu kelime babün demek, manası kapı demek arkadaşlar. Şurada rezilün kelimesini görüyorsunuz ki bu kurala uygun bir şekilde R harfi Z'ye, Z harfi Y'ye bitişmemiş. Kendisinden sonra gelen harfe bitişmemiş. Y harfi gördüğünüz gibi kendisinden sonra gelen harfe bitişmiş arkadaşlar. Şuradaki rumuzları aynı şekilde buraya tekrar geçirmek istedim. Şurada zelin noktası çıkmamış ama o zel harfi arkadaşlar. Dal, R, Z, zel, vav ve elif'in gördüğünüz gibi birbirine bitişmemiş. Buradaki rumuzumuzun ismi dürzü. Ben çok kullanmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü argo bir tabir oluyor. Daha sonra hiç Kur'an-ı Kerim bilmeyenler belki bu harflerin yazımını anlamayabilirler. Onlar için de Okulum Evde Net sitesinden Kur'an-ı Kerim öğreniyorum yerine girerlerse arkadaşlar oradan hızlı bir şekilde Kur'an-ı Kerim öğrenebilirler. Arapçayı hızlı öğrenebilmemizin bir sebebi, bir nedeni daha var. Öncelikle şöyle yapmamız gerekiyor ki Türkçe'de olan Arapça isimleri ezberlersek işimiz biraz daha kolay olur. Kelime dağarcığımızın çok olması lazım. Daha sonra da gördüğümüz şeylerin Arapçasını yazarsak bu şekilde hızlanmış oluruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gördüğünüz buradaki kelimelerin çoğu günlük hayatımızda Türkçe'de kullandığımız kelimeler. Neredeyse 70 ve 70 üstü kelimemiz var. Bunları şimdi anlatacağım. Çoğu Türkçe'deki aynı manada kullanıyoruz. Gördüğünüz şuradaki ismin kelimesi Manası isim, bildiğiniz isim manasında kullanıyoruz. Gördüğünüz şu veled kelimesi çocuk manasında kullanılıyor. Bazen argo tabirle kullanabiliyoruz. Şurada gördüğünüz cinsiyetün kelimesi hem cinsiyet manasında hem de başka manalarda kullanılabiliyor. Gördüğümüz buradaki i'lanün kelimesi ilan manasında kullanılabiliyor. Burada gördüğünüz evlad kelimesi çocuklar manasında kullanılabiliyor. Gördüğünüz bakkalun kelimesi ki çocukluğumuzdan beri söylediğimiz bir kelime bakkal. Belki bütün çocukların sevdiği bir kelime. Bu kelime de aynı anlamda bakkal manasında kullanılıyor. Şurada gördüğünüz tüccar kelimesi aynı Türkçemizdeki manada tüccar manasında kullanılıyor. Şurada gördüğünüz hammamın kelimesi Araplar aslında bunu banyo manasında kullanıyor. Ama Türkçe'de ki hamam da aslında banyoyu kastettiği için hem hamam hem de banyo manasında kullanılabiliyor. Şuradaki rakamın kelimesi bizim kastettiğimiz şekilde, bizim ifade ettiğimiz şekilde rakam manasında kullanılıyor. Şuradaki saatün kelimesi Türkçemizdeki saatle aynı manada kullanılıyor. Hiçbir değişiklik yok. Şuradaki tıfıl kelimesi, bazen bu kelimeler az duyulabiliyor. Tıfılla evlat ve veled arasında şöyle farklar var. Tıfıl küçük bebeklere, yani o da çocuk manasında ama küçük bebeklere kullanıyoruz. Evladün ya da veledün kelimesi çocuk manasında ama evlat daha çok çocuğun cemisi manasında müfret kullanılıyor. Şuradaki gördüğünüz merkez Türkçemizdeki kullanılan merkez kelimesi merkezün diye okunur. Bir kuralımız daha var. Eğer kelimemizin başında sonunda hiçbir kural yoksa o kelimemizi yazarken sonuna iki ötreli şekilde koyarız. Mesela burada gördüğünüz gibi mühendis kelimesi var. Şurada mühendis kelimesini görüyorsunuz. Bu mühendisün diye okunur arkadaşlar. Mesela haydi heyya diye yazmışlar ama haydidir. Mesela valide deriz anne için. Burada da validetün. Sonuna her zaman iki tane rafla okuyacağız. Eğer herhangi başka bir kural yoksa. Ücretünden kasıt arkadaşlar Türkçe'de bildiğimiz ücret odur. Gördüğünüz gibi ücret. Bentolon demiş ki Türkçe'de bildiğimiz pantolon. Cekitün demiş ki Türkçe'de bildiğimiz ceket. Hisabün veya hasabün Türkçe'de bildiğimiz hesap. Hıyarın Türkçe'de bildiğimiz salatalık. Bazen saladatün diye de gelir, bazen hıyarın diye de gelir ki burada hıyar diye. Kırtasiyetün Türkçe'de bildiğimiz kırtasiyedir. Ondan sonra kısmın Türkçe'de bildiğimiz kısımlardır. Kıssa, kıssatün diye gelmiş ki Türkçe'de bildiğimiz kıssalardır.
Kübün, küp, bunu belki biz dört köşe olan, yani her tarafı eşit kare hakkında, kapalı kutu hakkında kullanıyoruz ama bunu Araplar kübü, yani bizim kullandığımız küpü bardak manasında kullanıyorlar arkadaşlar. Yani bardağa küp demişler, öyle söyleyelim. Manasını farklı kullanmışlar. Meblağ biliyorsunuz bir şeyin ücreti veya fiyatı veya elimizdeki para ki Araplar da aynı manada meblağ, ulaşma manasında kullanmışlar. Mahal bildiğimiz mahal arkadaşlar. Mahalle veya mekanı diyoruz. Müşteri bildiğimiz Türkçedeki müşteri, satın alıcı kişiye deniyor. Meşrubat bildiğimiz meşrubat arkadaşlar. Burc, cimle, Arapçada Ç olmadığı için Osmanlıca'da vardır ama Arapçada yoktur Ç harfi. Burç bildiğimiz burç. Hüzün kelimesi bildiğimiz hüzün kelimesi aynı manada. Sefer kelimesi biliyorsunuz gemi seferi, tren seferi, otobüs seferi deriz. Aslında sefer yolculuk manasındadır ki aynı biz de aynı manada kullanmışlar. Film kelimesi bildiğimiz film. Piyano diye yazmış Araplar P olmadığı için ki kasıt yine kullandığımız piyanodur. Tenisün, tenis cezimlersek eğer tenisin kelimesi de bildiğimiz tenistir. Judo J olmadığı için Osmanlıca'da J vardır ama Türkçe'de, pardon Arapça'da yoktur. O yüzden judo ile aynı manadadır. Burada golf aslında golf manasında kullanılmıştır. Kef ya da G olmadığı için, yani kefle yazılamadığı için golf diye yazılmıştır. Hikaye, hikaye diye yazılmış. Hikaye diye okuyoruz arkadaşlar. Hayvanın, Türkçe'de bildiğimiz hayvan, hataün, hata yani Türkçe'de bildiğimiz hata. Reisün, Türkçedeki bildiğimiz reis, bazen reisi cumhur, cumhurbaşkanı manasında kullanılan kelimeyle aynı şey. Resmün, Türkçe'de bildiğimiz resim. Şadranç yazmış arkadaşlar ki Türkçe'de bildiğimiz satranç. Sıhhatün, Türkçe'de bildiğimiz sıhhat, sağlık. Ondan sonra kanun, gördüğünüz gibi kanun, Türkçe'de bildiğimiz kanun. Lakabın, Türkçe'de bildiğimiz lakapla beraber bunun farklı bir manası. İnsanların soy isimlerini Araplar lakap diye kullanırlar. Yani bir insan lakabi diye bir kelimeye başladıysa veya lakap diye bir şey sorduysa bilin ki soy isim soruyordur. Müdirun, bizim müdür diye kullandığımız, onların müdir diye kullandıkları aslında aynı manadaki müdür kelimesidir. Ondan sonra mekanın, bildiğimiz mekan, gördüğünüz şu ney kelimesi, nayün, bildiğimiz ney, şuradaki nakşun kelimesini görüyorsunuz. Şuradaki nakşun kelimesi.
Bildiğimiz nakış. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Görüntü netliği gitti. Eserun bildiğimiz eser. Haccün İslamiyet'te olan hac. Kal'atün yani kal'a bildiğimiz kale. Mitrun veya metrun Türkçe'de bildiğimiz metre. Mukaddesetün mukaddesat yani bildiğimiz mukaddes, kıymet verdiğimiz dini şeyler. Nihayetün Türkçe'de bildiğimiz nihayet son. Hediyetün Türkçe'de bildiğimiz hediye. Saati ikinci kez yazmışım. Cemiyetün bildiğimiz cemiyet, topluluk deriz ya işte cemiyetimiz var diye. Cumaatün Türkçe'de bildiğimiz cuma, hem cuma kastı vardır hem gün manasında kullanılır cuma. Televizyon, televizyondur. Bunun haricinde elimde tuttuğum kalem Arapçadır. Yazı yazdığımız defter yine Arapçadır. Kitabın kelimeleri yine Arapçadır. Bunlar çoğaltılabilir arkadaşlar. Yani Arabi kelimeleri meclisimizden ihraç edeceğiz derken bile 5 kelimenin 4'ü Arapçadır. Bundan etki Osmanlı'nın Arap edebiyatından etkilenmesi ve edebiyatımızın da Arap edebiyatından gelmesinden kaynaklanmaktadır. O yüzden bu kelimeleri bu şekilde aklımızda daha çabuk tutabiliriz. Daha önce de söylediğim gibi günlük hayatta önümüze gelen şeylerin kelimelerini ezberlersek diyeyim ona. Mesela işte günlük hayatta ne görüyoruz? Mutfağımızdaki tabağı, çatalı, kaşığı görüyoruz. Arabaları görüyoruz. İşe giderken iş yerindeki makineleri görüyoruz. Bunların Arapçalarını ezberlersek şöyle bir kolaylık oluyor. Hafızamız onu gördüğünde Arapçasını hatırlıyor ve dil ezberleme kolaylığı oluyor. Dili bu sayede kolay ezberliyoruz ve kelimelerimizi unutmuyoruz. Çünkü her gün onu görüyoruz. Yani düşünün, bir mühendisi görüyorsun. Mühendis demek zaten. Her gün gördüğün için bunun Arapça olduğunu, televizyonu her gün görüyorsun, televizyonun Arapça olduğunu biliyorsun. Bu sayede kelimeler aklımızda kalıyor ve rahat konuşuyoruz. Şurada da bir çekince olmasın. Kelimeler çok fazla değil. Yani 500 tane, 600 tane kelime ezberi bilen bir insan rahat rahat Arapça konuşur, tanışabilir, muhabbet edebilir. Dedim ya, kursumuzun sonunda bittiğinde bir insan çay sohbeti yapabilecek kadar Arapça konuşacak. Bu belki ülke ülke değişebilir. O da zamanla geldikçe konuları anlatacağım. İkinci derste görüşmek üzere.